Gazipaşa istikametine seyir halinde olan ve aşırı hız yaptığı iddia edilen otomobil, alt geçitten çıktığı sırada direksiyon hakimiyetini kaybedilmesiyle aynı yönde ilerleyen ticari taksiye çarparak kontrolden çıktı. Otomobil, refüjdeki aydınlatma direğine çarptıktan sonra karşı şeride savruldu. Devrilen aydınlatma direğiyle beraber metrelerce sürüklendikten sonra kaldırıma çıkarak duran araçta sürücü ve araçtaki bir kişi yaralandı. Kazayı hafif sıyrıklarla atlatarak araçtan çıkan sürücü gergin anlar yaşattı. Daha sonra ihbar üzerine olay yerine gelen polis ve sağlık ekipleriyle tartıştı. Bunun üzerine polis ekipleri güçlükle sakinleştirdiği sürücüyü gözaltına aldı. Diğer yaralı ise sağlık ekipleri tarafından hastaneye götürüldü. Yaralının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Güvenlik kameralarına yansıyan kazada sürücünün 2,60 promil alkollü olduğu tespit edildi. Sürücü emniyetteki ifadesinin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.